Evet, hattımızda Nafiz Bey var, bizi Kayseri'den arayan. Alo.
Alo.
Merhaba Nafiz Bey.
Merhaba, iyi akşamlar Özlem Hanım.
İyi akşamlar. Nasılsınız?
Ee, teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Ne harcamak istiyorsunuz ve kaç para?
Özlem Hanım, bir ev almak istiyoruz. iki yüz elli bin lira. iki yüz elli bin.
İki, iki yüz elli bin liralık ev almak istiyorsunuz.
Doğrudur.
İçinde oturacağınız ev mi bu?
İçinde oturacağımız ev olacak, evet.
Heyecanlı mısınız?
E, tabii. <laughs> Evet.
Neler hissedeceksiniz o evi aldığınız zaman? Alırsanız eğer, onay verirsem.
E, tabii mutlu olacağız.
Evet. Çok güzel. Peki eşinizle mutabıksınız.
Tabii mutabıkız.
Araştırdınız, buldunuz evi.
Doğrudur.
Bir tek para durumu kaldı.
Aynen o şekilde.
Hemen gelelim bakalım bugünkü para durumunuz iki yüz elli bin liralık bir ev almak için müsait mi değil mi? Gelir ne kadar?
Gelir dört bin.
dört bin liralık geliriniz var. Karı koca çalışıyor musunuz?
Çalışmıyorum. Yani eşim çalışmıyor, ben çalışıyorum.
Tek gelir var. Peki. Giderler ne kadar toplam?
Toplam giderler iki bin lira. E,
Peki. Borç var mı?
borç yok.
Borçla yaşayabilir misiniz?
Borçlu yaşayabilirim tabii. Bu zamana kadar yaşadık.
Peki, çok güzel. Borç yiğidin kamçısıdır demiş atalarımız.
Doğrudur, doğrudur.
Birikim var mı? iki yüz elli bin liralık bir ev almak istiyorsunuz. Birikiminiz var mı?
yüz elli bin, yüz elli bin liralık birikimim var.
yüz elli bin liralık birikiminiz var. Nasıl ödemeyi planlıyorsunuz bu iki yüz elli bin liralık evi?
E, geri kalanı on yıl vadeli bir kredi çekerek düşünüyoruz.
Ee, ama bütün paranız bitecek.
E, bütün paramız bitecek de e, diğer kira gelirim var.
Hah, kirli çıkısınız. Çıkıyor şimdi gelirler. <laughs> Geliyor böyle ben sordukça.
<laughs> Evet.
Evet, bütün paranız bitecek. Bu pek hoşuma gitmedi. Ee, bugün itibariyle iki yüz elli bin liralık bir ev almak için ben size onay veriyorum. Onay veriyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, çünkü hakikaten çok iyi bir birikim yapmışsınız. Güle güle oturun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.